Yap.
Seni uyarıyorum Pınar.
Haydi Semih bilgisayara.
Çünkü çok yanlış bir yoldasın.
Haydi Semih haber yaz.
Seni uyarıyorum ben.
Semih çalış.
Ben seni uyarıyorum.
Haydi çalış Semih.
Tamam, çıkınca senin aklın başına belki gelir.
Semih ışığı kapat. Semih ılık süt iç.
Tamam.
Semih çalış.
Tamam, sen sen çıkınca anlarsın.
Çalış. Çalış Semih çalış. İş yap Semih iş yap.
Çıkınca anlarsın.
İş yap Semih iş yap.
Tamam, çıkınca anlarsın. Tamam, çıkınca anlarsın.
Sus artık iş yap.
Tamam, çıkınca anlarsın.
Hadi iş yap.
Ben zaten yapıyorum.
Hadi çalış.
Çıkınca anlarsın.
Fakat diyor ya çıkınca anlarsın. İşte zaten çıkınca anladığı için Kurretulayn geldikten sonra çok değişti.
Ben de ben de çıkınca gördüğüm için Semih'i şu an
Adamların oyunlarını nasıl bozdu? Çıkınca çıkınca anlarsın.
Çıkınca anlarsın.
umurumda değilsin yani.
Çıkınca anlarsın lafı bence Kurretulayn'ın bu hareketlerinden sonra olmuş.
Ha, ha, çıkınca anlarsın.
Hayır ben gerçekten Semih ben çıktım anladım. O yüzden seni hiç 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 umursamıyorum. Hiç hiç hiç.
Ya sen sen umursasan ne, umursamasan ne?
Farkındaysan potada olan sensin.
Grubun nasıl dışındasın? Adamın kendi kız arkadaşı umursamıyor ya. Geldi ben bu oyunu bozarım dedi. Niye? Çünkü baktılar Meral'i koruyorlar. Baktılar bunlar Meral'i ufaktan ufaktan gruba alıp beni göndermeye çalışıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi benim kız arkadaşımla ikimize laf atarak yaptığının farkında değil misin?
Ya bunlar var ya, bunlar var ya ben böyle bir şey görmedim. Bak senin ne düşündüğün benim ne düşündüğüm hiç önemli değil ki.
Bu niye bu kadar kötüsün onu anlayamıyorum. Niye bu kadar kötü acaba?
Kendi kız arkadaşı her şeyin farkında ya.
Bir insan niye bu kadar kötü olabilir? Ha?
Ne büyük hayal kırıklığı.
Kendi kız arkadaşı. Çok. Ama bir de sen Kurretulayn'ın yerine koy kendini.
Niye ama? Niye yani?
Sen burada yüz yetmiş
Koyamadım. Koyamadım.
Ben bu adamı tanımıyorum.
gün çalış, çabala, altı günlük bir kız gelsin.
Anladın mı? Ben bir şey yapmadım bu adamı, tanımıyorum.
Senin bütün yapmış olduğun her şeyi silsin. Üzerine bu zamana kadar sen de ki senin o kıza bakış açın farklı, sen o kıza farklı bakıyorsun, sen o kıza işte bir şeyler bir şeyler göz kırpıyorsun falan.
Göz kırpıyorsun.
Sonra kız gelsin gruba girsin. Ne olacak Pınar? Ya boş ver. Ben ne diyorum bak. Bu...
İstemediğin ot burnunun dibinde biter.
Aynen. Bunlar var ya bunlar gerçekten kazdığı çukura düştüler. Bunların durumları çok vahim. E ben söyledim sana. Bu bu hafta dokunulmazlığı alamasın. Buradan pembe bisikletine bindirip arkasına teneke bağlayıp göndereceğim. Sen gör bak.
Herkes hak ettiğini yaşarmış.
Hele bu hafta, hele bu hafta bu dokunulmazlığı alamasın sen gör bak.
Çok zıplıyorsun. Çok zıplıyorsun. Senin tüylerini yine yolacağım ben. Çok zıplıyorsun çünkü hiç haddini bilmiyorsun. Hiç haddini bilmiyorsun.
Dış kapının dış mandalı iki.
otuz yedi pasaport numarasıyla gelmiş bana konuşuyor. otuz yedi. otuz yedi. Sen gir bak benim pasaport numaram kaçmış. Sen kimsin? Sen kimsin? Senin yaptığın saygısızlığı burada kimse kimse yapmadı. Sen kimsin? Şükretmen gerekirken saygısızlık üstüne saygısızlık.
Kime söylüyorsun?
otuz yedi pasaport numaralı kimse ona söylüyorum. Benim pasaport numaram sıfır beş. İlk on beşin içinde geldim.
İşte abini öyle takip edeceksin.
Ben ilk on beşin içinde geldim ben buraya.
Aferin.
E.
O yüzden biraz haddini haddini bilirse iyi olur.
Yarışmanın formatı bu biliyorsun.
Haddini bilirse iyi.
Yani kötüler sonradan geliyor gibi bir şey mi demeye çalışıyorsun? Delirdin mi sen?
Yarışmanın formatı bu.
Ha, girseydin sen demeye girerdin herhalde ilk on beşe.
Arkadaşım ben yarışmanın, yarışmadan benim haberim yoktu.
İlk on beşe girerdin. Kesin girerdin ilk on beşe.
Haberim yoktu. Ben sonradan başvurdum.
Kesin girerdin. Ya ben diyorum kesin girerdin ilk on beşe.
E, girebilirdim de. Sen girdiysen ben de girerdim. Ki girmişim bak buradayım.
Kesin girerdin. Kesin girerdin.
Ayrıca Steve Jobs'un bir lafı vardır.
Ha, ne oldu? Şimdi Steve Jobs falan nereden geldin Steve Jobs'a?
Sana söyleyeyim.
Biz burada iş yapıyoruz. Steve Jobs'ı anlatacağız.
It's not the years in your life that count, it's the years in... Bak diyor ki kaç gün yaşadığın, yani şöyle diyeyim sana, kaç gündür Ütopya'da olduğun değil, günlerine neler sığdırabildiğin önemli.
Ya bana bir şey anlatma. Steve Jobs Ütopya'yı mı anlatıyor?
Ben sana o anlamda tercüme edeyim.
Ütopya'dan mı bahsediyor? Sen öyle çevirdin. Mealini öyle yap.
Ben sana öyle anlatmaya çalışıyorum. Yani Ütopya'da ne kadar uzun zamandır olduğun değil, az zamanda ne kadar çok, çok şey başardığına bak.
Tamam. Burayı biz kurduk.
Ne kurdun Semih?
Burayı biz kurduk.
Arkadaşım daha işini bitiremiyorsun bilgisayar başındaki.
Burayı biz kurduk.
Bilgisayar başındaki işini bitiremiyorsun.
Burayı biz kurduk. Şükredeceksiniz. Anladın mı? Biz size burayı kurduk diye hiçbir zaman hadislik yapmıyoruz.
Ben Allah'tan başka kimseye şükretmem.
Ama sen gelip bana hadislik yaparsan ben bunu hatırlatırım.
Kapa çeneni.
Burayı biz kurduk.
Ben sana niye şükredeyim ya? Ben sana, sen kimsin ben sana şükredeceğim?
Burayı biz kurduk.
Sen kimsin ben sana şükredeceğim?
Tamam mı?
Lafını bil de konuş.
Şükredeceksin.
Sana şükretmem ben Allah'tan başka hiçbir şeye şükretmem.
Şükredeceksin.
Düzgün konuş.
Şükredeceksin.
Laflara bak ya. Burası çok güzel esiyor böyle ya burada. Bak şu taraf esmiyor, hep bu taraf esiyor.
Buyur abi. Turun bitiyor abi.
Yok yok. Çöp mü? Ne? Yok mu?
Perukluya. İthafen deyip bitirebilirsin. <laughs>
Nasıl? Kindar Murat'tan Peruklu Semih'e notlaşma üzerine ithafen.